Merhaba değerli öğrencilerimiz, ben Mustafa Ercan. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümleriyle birlikteyiz. Başlayalım. X eksi 2 bölü x kare eksi 1 eşittir a bölü x eksi 1 artı b bölü x artı 1 olduğuna göre a eksi b farkının değeri kaçtır? Payda eşitleyelim. Buraya 1 yazalım. Buraya x eksi 1 yazalım. X artı 1 yazalım. Burada x eksi 1 yazalım. X eksi 2 eşittir a çarpı x artı 1 artı b çarpı x eksi 1. Burada x'e 1 değerini verelim. Şurası gitmiş olur. 2 tane a eşittir eksi 1'den a buradan eksi 1 bölü 2 olarak bulunmuş olur. X'e 1 verdiğimizde b'yi götürdük, a'yı bulduk. Bu sefer de x'e eksi 1 verelim. A'yı götürelim. Ne kaldı geriye? Eksi 3 eşittir eksi 2b. B buradan 3 bölü 2 olarak bulunmuş olur. A'dan B'yi çıkar diyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız? A'dan B'yi şöyle yaparsak eksi 4 bölü 2'den doğru cevabımız Edirne seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza bakalım. Buna göre Px ve Qx polinomlara çarpıldığında x üzeri 7 ile terimin katsayısı kaçtır? Arkadaşlar tek tek çarpmaktansa x üzeri 3'ü x üzeri 4 ile çarparsak x üzeri 7 tamamdır. Eksi 2 x üzeri 5 ile 2x kareyi çarparsak eksi 4x üzeri 7 olur. Karşılıklı başka çarpma işlemleri yaptığımızda x üzeri 7 ile terimi bulamıyoruz. O zaman eksi 3x üzeri 7 katsayımız eksi 3'tür. Cevap Diyarbakır'dır. Üçüncü soruyla devam edelim. P3x eksi 1 eksi Px eksi 2 eşittir 2x artı 1 olduğuna göre P1 eksi P0 farkı kaçtır? Soru kolay bir soru olsa x yerine 1, 0, eksi 1 gibi değerlerle sonuca gidebiliriz belki ama bu aşamada yapabileceğimiz basit bir işlem yok. O zaman birinci dereceden bir ifade olduğundan hareketle Px'imizi ax artı b olarak seçebiliriz. Px'imizi ax artı b olarak seçtiğimize göre P3x eksi 1'i nasıl bulacağız hocam? A çarpı 3x eksi 1 eksi, tabi artı b'si de var bu arada. Sadece x gördüğümüz yere 3x eksi 1 yazdık. Onu da belirtelim. Artı, eksi daha doğrusu. Evet, şöyle parantez içerisinde rahat bir şekilde yapalım. Artı b. Bu işlemin sonucunun 2x artı 1 olması gerekiyor. İçeri dağıtırsak 3ax eksi a artı b eksi, burada bir ax var. Eksi ax'imizi yazalım. Eksi 2a var. Bir de eksi burada artı 2a'mız var. Aynı şekilde artı b var ama eksi içeri dağıttığımız için eksi b. Bunu da 2x artı 1'e eşitliyoruz. Buradan a ve b'yi bulursak soruyu çözmüş olacağız.
3ax eksi ax'imiz 2ax olur. 2ax'imiz 2 ise a'yı buradan rahatlıkla 1 olarak bulabiliriz. A'yı 1 bulduk. Bizim px polinomumuz ax artı b idi. O zaman 1x yani x artı bir şeyler. O sabit sayıyı da bulacağız şimdi. Devam edelim. Eksi a 2a toplarsak a yapar. Artı b eksi b zaten birbirini götürecek. Başka sabit sayımız var mı diye bakıyorum. Başka sabit sayımız yok. Sağ taraftaki sabit sayımız da 1. Demek ki a da 1'miş. A'yı 1 olarak bulmuştuk. B'yi nasıl bulacağız? Direkt B olarak yazalım arkadaşlar. Şöyle. P1 diyor. X yerine 1 yazarsak 1 artı B. Eksi P0 zaten direkt B'dir. B'ler gider. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Devam edelim dördüncü sorumuza. Px bir polinom ve px artı 1 çarpı px eksi 1 eşittir. X kare eksi 4x artı 3 olduğuna göre px polinomu aşağıdakilerden hangisidir? Px artı 1 çarpı px eksi 1 eşittir. Şu ifadeyi çarpanlara ayırırsak eksi 3 eksi 1 x eksi 3 çarpı x eksi 1 olacaktır. Burada px polinomu şıklardaki hangi polinom olmalı ki bu iki ifadeyi çarptığımızda şu ifade ortaya çıksın. Şıklardan gidersek örneğin x eksi 2'yi denemek istiyorum. X eksi 2 polinomumuz olsun. Yani px polinomu olsun. Px artı 1 bulmak için x yerine x artı 1 yazıyoruz. Daha sonra bir de x eksi 1 yazıyoruz arkadaşlar. X gördüğümüz yere x eksi 1 eksi 2. Bu durumda x eksi 1 çarpı x eksi 3 olacak. Yani aradığımız denklem bulmuş olacağız. C seçeneği. Diğer seçeneklerde durum nasıl? Mesela px'i bir an için x artı 3 olarak düşünelim. Px artı 1 için x gördüğümüz yere x artı 1 yazarsak zaten x artı 4 çarpanı oluşuyor. X artı 4'ü değil, biz x eksi 3 ve x eksi 1'i arıyoruz. Bunu eleyebiliriz. Burada x artı 1 yazarsak x gördüğümüz yere gördüğünüz gibi x artı 2 çarpanı çıkıyor. Bizim için x artı 2 de önemli değil. X eksi 1 polinomu olarak px'i adlandırırsak x artı 1 yazdığımızda x gördüğümüz yere bakın burada bir x oluşuyor. Halbuki biz x'i değil x eksi 3'ü ve x eksi 1'i arıyoruz. Aynı mantıkla burada da px'i x olarak düşünüp x artı 1 yazarsak yine x artı 1 polinomu ya da çarpanı ifademizde olmadığı için doğru cevap C seçeneğidir. Yani kısacası şıklardan giderek çözüyoruz. Tabii ki px polinomumuzu arkadaşlar ax artı b olarak seçersek x gördüğümüz yere önce x artı 1 yazıp daha sonra x eksi 1 yazıp bulduğumuz iki polinomu çarpıp buraya eşitleyip a'yı ve b'yi bulabiliriz. Ama bu çok yorucu ve uzun olur. Evet, geçelim. 5. soruyla devam edeceğiz.
Px eksi 3 eşittir x kare eksi x polinomu veriliyor. Buna göre px artı 1 polinomu aşağıdakilerden hangisidir? Aslında tipik bir fonksiyon sorusu diyebiliriz. Şuradaki x eksi 3'ün x artı 1 olmasını istiyor. X eksi 3'ün x artı 1 haline gelmesini istiyor. Bunu bu tarafa atarsak demek x gördüğümüz yere arkadaşlarım x artı 4 yazarsak olayı çözeriz. Hemen sağ tarafta x gördüğümüz yere x artı 4 yazmayı deniyorum. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesini çarpanlara ayırma formülünden biliyoruz. Eksi içeri dağıtalım. Biraz toparlayalım. X kare artı 7x artı 12 diyebiliriz. Şıklarda zaten Bursa seçeneğinde var. Altıncı soruyla devam edelim. PQ0 bu da bileşke fonksiyon gibi düşünebiliriz. Aslında fonksiyonları biliyorsak bu konu çok kolaylaşıyor. Q0 x yerine 0 yazarsak eksi 1'in küpü eksi 1 olacaktır. P eksi 1 de x gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak arkadaşlarım eksi 2'nin 4. kuvveti 16 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. 7. soruyla devam edelim. Px bir polinom ve x artı 1 çarpı px eşittir x kare artı ax artı 3 p eksi 3 nedir diyor. Arkadaşlar buradaki a'yı bulmak zorundayız. Bu a'yı bulursak soruyu çözeriz. Ya da bunu x artı 3 çarpı x artı 1 olarak da düşünebilirsiniz ama aklınıza o gelmez belki. X yerine eksi 1 yazalım şimdilik. Amacımız bir tanesini yok etmek. Mesela şu anda sol taraf gitti. 0 eşittir 1 eksi a artı 3'ten a'nın 4 olduğunu görebiliyorsunuz. A yerine 4 yazalım. A yerine 4 yazalım. 4 yazdıktan sonra bakın x kare artı 4x artı 3 olacak ve bu ifadeyi çok rahat bir şekilde çarpanlara ayırabiliriz gördüğünüz üzere. Evet. X artı 1'leri yok ediyoruz arkadaşlarım. Px'imiz ne çıktı? X artı 3 olarak bulunmuş oldu. Bizden p eksi 3'ü istiyor. X gördüğümüz her yere eksi 3 yazarsak sonucun 0 olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. 7'yi de hallettik. Sırada ne var? 8. soru var. Bakalım 8'de bizi ne bekliyor? Der P px eşittir 9 olduğuna göre derece px kare artı 1 nedir? Arkadaşlar derece sorularında size şöyle bir kısa yol söyleyeyim. Daha doğrusu bir öneri. Px'i derecesini bilmediğim için x üzeri a olarak adlandıralım. Ppx ifadesini vermiş. Şuradaki px yerine x üzeri a yazalım. Yazdık. Bu sefer de tekrar p'de yazmak zorundayım. X gördüğüm yere yine x üzeri a yazıyorum. Bir de a var. Gördüğünüz gibi derecemiz a kare oldu. A karemiz 9 ise a ne olacaktır? A ne olacaktır? 3. Derece px kare artı 1 demiş. Peki a 3 ise px'imiz otomatikmen x üzeri 3 olarak bulunmuş oldu. Şimdi derece px kare artı 1. Yani demek istiyor ki x gördüğün yere x kare artı 1 yaz. Arkadaşlar bu ifadede x karenin 3. kuvveti olduğuna göre x üzeri 6 çarpanı olmaz mı? Olur. En büyük derece 6 olduğuna göre doğru cevabımız Diyarbakır'dır.
7. soruya, 9. soruya bakalım. Px'in derecesinin 9 olduğunu biliyorum, görüyorum. Qx'in derecesinin de 3 olduğunu görüyoruz. Yani aslında bu x üzeri 9'dur. Bu da x üzeri 3'tür. Bu şekilde söyleyebiliriz. Derece sorular için tabii ki. Çarparsak ne olur? X üzeri 9 ile x üzeri 3'ü çarparsak x üzeri 12 olacaktır. Demek ki derece 12. Yani bu doğru. Bölersek x üzeri 9'u x üzeri 3'e bölersek tabanlar aynı, üstleri çıkarıyoruz. X üzeri 6. O zaman bu da doğru. 1 ve 2 kesin. 3'e bakalım. Px'in derecesini Qx'in derecesine bölersek 6 olur diyor. Halbuki Px'in derecesi 9'dur. Qx'in derecesi 3'tür. 9'u 3'e böldüğümüzde 3 oluyor. Burada 6 demiş. Doğru cevap 1 ve 2'dir. Evet, 10. sorumuzla devam edelim. Evet. Px eşittir 3x kare eksi 7x, Qx eşittir x küp eksi 2x artı 5. Derece p kare x çarpı 3q 2x aşağıdakilerden hangisidir? Derece sorularında az önceki önerimi tekrarlıyorum. Şurası önemli arkadaşlar. Yani px'imizi x kare olarak alın. Qx'imizi de x küp olarak alabilirsiniz. Daha sade ve kolay bir yöntem. 3 bu. Bir türlü 3 yapamadık. Evet. Daha güzel oldu. P kare x yani x karenin karesi. Şöyle yazalım isterseniz. Çarpı. Bu 3 önemli değil arkadaşlar. Q'da 2x yaz. Yani 2x'in küpü. Devam edelim. X üzeri 4 çarpı x üzeri 3. Bu iki önemli değil artık derece sorularındaki katsayılar çok önemli değil. Bizim için x'in kuvveti önemli. Doğru cevap Ceyhan seçeneğidir. Evet. 11. soruyla devam edelim. Px ve Qx birer polinom olmak üzere Px bölü Qx'in derecesi 8. Derece Px bölü derece Qx 3. Aslında az önce çözdüğümüz sorunun benzeri sanki. Aynı ifadeleri tekrar yeniliyorum. X üzeri A, Qx de x üzeri B olsun. Px'in derecesi A bölü Qx'in derecesi B eşittir 3 ise buradan A eşittir 3B çıkar. O zaman aslında bu x üzeri 3B'dir. Px'i Qx'e böldüğümüzde bakın x üzeri 3B'yi x üzeri B'ye böldüğümüzde tabanlar aynı, üstleri çıkarıyoruz. Derecemiz 2B oluyor. 2B de 8'miş. 2B'nin 8 olduğunu biliyorum. B buradan 4 çıkar. Px'in derecesini soruyor. Px'in derecesi 3B'ydi arkadaşlar. B 4 olduğuna göre doğru cevabımız Edirne'dir. 12. soruyla devam edelim. Px'in derecesi 3, Qx'in derecesi 2. Bu ifadenin değeri nedir derece olarak? Yine aynı mantık. Px eşittir x küp, Qx eşittir x kare diyebiliriz. X kare, bakın adım adım gidelim. P2x, P2x 8x küptür ya da direkt isterseniz 2x'in küpü yazalım. Artı px eksi 2, x eksi 2'nin küpüdür.
Q'nun karesi demiş. Yani x karenin karesi. Evet, buradan x kare çarpı x üzeri 3'ü alıyorum. Bu 2 önemli değil demiştik derece sorularında. Artı. Bu direkt x üzeri 3'ü alabiliriz. Bunu saymıyoruz. X üzeri 4. Toparlarsak x üzeri 5 artı x üzeri 7. Derece en büyük kuvvet olduğuna göre doğru cevabımız 7'dir. Şu. 13. soruya bakalım. Aynı zamanda bu testin son sorusu. P kare x çarpı Q küp 2x karenin derecesi 18. Bu ifadenin derecesi 7. Bu ifade nedir diyor. Hemen aynı mantıkla biraz önce yaptığımız gibi bir nevi derece ile ilgili bir konu anlatımı oldu aslında. Px x üzeri a, Qx de buraya yazalım, x üzeri b. Bakın Px'in karesi diyor. Yani x üzeri 2a. Qx'in küpü ama bir de Q'da x kare yaz. Yani Q'da x kare yaz. Bakın Q'da x kare yazdım şurada. Aynı zamanda bir de küpünü bizden rica ediyor. Sıkıntı değil, hallederiz. Üstleri topluyorum. 2a artı 6b. Herhangi bir işlem hatası yapmadıysak 18. Biraz daha sadeleştirelim. 2'ye bölelim. A artı 3b'miz 9'dur. Bunu şöyle bir maviyle mi yapsak? Evet, şöyle daha iyi oldu. A artı 3b'miz 9'muş. Bir de P küp eksi 3x. Bu eksi 3 önemli değil demiştim hatırlarsanız. Silin. P'nin küpünü al demek istiyor. Yani x üzeri 3a. Tamamdır. Çarpı x kare artı 2 diyebiliriz. Bölü q'nun karesi x üzeri 2b diyebiliriz. X üzeri 2b diyebiliriz. Evet. Tabanları aynısı, üstleri çıkarıyoruz. Yani 3a artı 2 eksi 2b'miz 7 olacak. Buradan 3a eksi 2b'miz arkadaşlar 5 olarak bulunmuş olur. Şimdi şu iki ifadeyi düzenleyip yok etme metoduyla A ve B'yi bulursak sanırım sorumuz çözülmüş olacak. Hadi bakalım. Deneyelim. 3a eksi 2b 5. Bir de a artı 3b 9. Buradan umarım yanlış bir şey bulmayız. Şurayı eksi 3 ile çarparsak a'lar gidecek. Eksi 9b eksi 11b. Sağ tarafımız umarım 11'in katı çıksın. İsteğimiz bu. Eksi 27 eksi 22. B buradan 2 olarak bulunmuş olur. B'nin 2 olduğunu biliyorsak eğer burası 6 olur. A da buradan 3 çıkar. Hemen şuraya da 3 yazayım. Diyor ki Px'in kendisi yani x üzeri a yani x üzeri 3 eksi Qx'de x üzeri b de yukarıda. B de 2 olduğuna göre x karedir. En büyük derecemiz 3 olduğuna göre doğru cevabımız 3'tür. Diğer testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.